İzlerken rahatlatan videolarda bugün boyacı Kanguru Mahmut boyasını dökerken.
Herkese merhaba. Koçluk bitti. dört gün sonrasında Türkiye'ye gidiyorum. Salondaki görevim bitti. Koçluk vesaire yaptım. Veda partisi yaptık tüm üyelerimizle, işte koçlarla, salondaki işte patronumla vesaire. Ee, dört beş günlük bir süreçte de boş kalacaktım. Arkadaşın babasının dükkanında boya yapılması gerekiyordu. Ben de ekstra para için neden olmasın, boş duracağımı yaparım dedim. Size ne kadar para kazandığımı söyleyeceğim bu videoda boyacılık yaparak. Beklemede kalın.
Bayağı Avustralya'dan ırgat gibi gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi poşeti de yırttım zaten. Gören der ki Malatya'dan İstanbul'a gidiyor. Bildiğin Avustralya'dan İstanbul'a gidiyorum. Durum bu. Uykusuzum. Evet, akıllarda olan soruyu <laughs> şimdi cevaplandıracağım. Ee, şu anda Singapur'dayım. Türkiye'ye dönüyorum. Avustralya macerası bildiğiniz gibi bitiyor demiştim. Bugün bitiyor, on yedi Ocak on sekizinde, yani yarın Türkiye'deyim. Bahsettiğim gibi son boyacılık <laughs> yaptım. Biraz ek para kazanabilmek için, bir de yardımcı olabilmek için boş boş duracağıma. Toplamda pazartesi, salı, çarşamba günü çalıştım. Pazartesi altı saat, e, salı altı saat ve çarşambada beş saat diyebilirim. Relax bir tempo, yani relax tempodan kastım hani tanıdık vesaire olduğu için de hani istediğim zaman çalıştım, istemediğim zaman hani atıyorum yemek yedim, takıldım falan filan diyebilirim. Toplamda saatlik yirmi dolar kazandım. Bu arada küpem düştü. Lan. Saatlik yirmi dolar kazandım. Toplamda da yirmi çarpı on yedi yaptığımızda üç yüz kırk dolar kazandım. Boyacılık hakikaten zor bir iş ve özellikle Türkiye'yi düşündüğüm zaman abi hani az para kazanıp ve böylesine zahmetli bir iş <laughs> bence mühendislikten falan zor bir iş yani hakikaten. Bayağı böyle kafan falan, her ne kadar fiziksel olarak spor da yapsam yine de acıtıyor diyebilirim yani. <laughs> Belin falan bükülüyor özellikle tavanı boyarken. Türkiye'deki üç haftalık falan paramı çıkar diyebilirim. Bayağı takılarak yaptığım bir iş sonrasında. Tabii ki de zor bir iş. Ama yani Avustralya ile ilgili ne bileyim hani boyacılık yaparak bile çok güzel paralar kazanabilirsiniz diyebilirim. Bu videodan bu sonuç çıkabilir. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. See you bye. Artık Türkiye Amerika macerası başlıyor. Size biraz Singapur'da göstereyim. Bu zamana kadar görmüş oldum. Daha öncesinde de duymuştum havuz vesaire var diye. Havuzu görmedim ama hani bayağı A V M gibi bir havaalanı. Uçağa giderken bir daha trene bineceğim havaalanının içerisinde uçağıma gidebilmek için. It's for YouTube channel. Video for the YouTube channel. <laughs> Niye açıklama yapıyorsam. Adam bana baktı. Ben de öyle bir açıklama yapayım dedim. İşte ünlü olmak zor. Singapur'da bile tanınıyorsunuz yani. Neyse, şimdi size biraz göstereyim buraları.
Teknosa'daki dayı videosu çekiyorum şu anda. İşte böyle bayağı takılmalık yerler falan filan var. Gördüğüm en güzel havaalanı diyebilirim. En relax. Böyle masaj koltukları var bildiğin takılabileceğin. Ve tahmin ediyorum ücretsiz. Çünkü bayağı millet oturuyor, takılıyor içerisinde. Böyle.